Ey gide günler. Çok yağlarımızı taşıdın Ali Aga. Çok gübrelerimizi taşıdın. Hem de 100 kiloluk çuvallar vardı eskiden, değil mi? Hey gide hey.
80
50 kilo, 50 kilo. Ya 100 kilo çuvalları taşıdın. O zaman kaç yaşındaydın o 100 kilo çuvalları o zaman? 10, 20 yaşında var mıydın?
Yok ya, daha Daha yaşlıydım, evet.
Gençtin o zaman daha.
Gençtim.
Ne
Taşıdık.
Hey gide.
Şeker çuvalları 75 kiloydu.
75 kilo.
Un çuvalları 70 kilo. Efendim.
Büyük gübre çuvalları vardı. Büyük gübre. He.
Gübre çuvalları 100 kiloydu.
100 kilo. Aa, o tuz şeyi zamanında var mıydın? Tuz çuvalları olduğu zamanlar. O zaman da çok büyük tuz çuvalları varmış.
Tuz çuvalları 100 kilo değilse tamamlar ben.
Emine açık.
Vay anasını ya.
Ha, yenge bir şey almadı.
Vay anasını ya.
Şimdi 110 kilo.
110 kilo.
Alacağım.
O bu yan noksanını ondan aldı, bu yan tamamlardı. 100 kiloya ayarlardı.
110 kilo çuvalları kaldırdın değil mi Ali Aga, çok rahat. Hey gide hey.
130 kilo çuval kaldı.
130 kilo.
Mısır, mısır.
Mısır çuvalı kaldı.
Olanı çuval.
Yok ya.
Ha bu şey,
He.
Bizim şimdi Hamza vardı, Hamza mı?
Evet.
İhsan Efendi'nin, İhsan Efendi'nin şeyleri.
He. He.
O mısırcılık yapardı, alırdı. Şeyden, Ahmet Kemal'ın oradan.
Evet. Evet.
Bu yandan bu yandan. 130, 120.
130 kilo. Vay anasını ya. Sana helal olsun.
Yakup'unu, Yakup falan.
Yakup'tu. Hey
Yani işte mısır çoğu ya.
Babacığımın yağ küleklerinde çok taşıdın değil mi? İndirdin, bindirdin kamyona. Değil mi Ali Aga?
Evet.
Hey gidi.
Hayırlı sonra alacağım mezarlık boğazından yağlar elleri. Baban aldı rahmetli.
Hey gidi çalışmalar, ey gidi günler. Ey gidi işler.
Hakkını helal et Ali Aga. Oldu. Allah'a ısmarladık. Bir şey diyor musun?
Yok, ben hakkımı helal ettim ya, veririm ya.
Oldu. Çok sağ ol. Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler, iyi bayramlar.